Herkese iyi günler. Ben Tunceli Devlet Hastanesi hekimlerinden kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Atacem Mert AYTEKİN. İçinde bulunduğumuz Ocak ayı dünyanın birçok ülkesinde ve ülkemizde rahim ağzı kanseri farkındalık ayı olarak belirlenmiştir. Biz de bu nedenle sizlere rahim ağzı kanseri ve tarama yöntemleriyle ilgili bilgi vermek amacıyla bu videoyu çekmekteyiz. Tunceli'de, ilimizde rahim ağzı kanseri ve tarama yöntemleriyle ilgili farkındalık düzeyi yüksek olsa da bilgi kirliliği de bir o kadar mevcut. Rahim ağzı kanserinin büyük ölçüde önlenebilir olması ve kanser gelişmeden önce kanser öncesi lezyonların olması ve bu kanser öncesi lezyonların tedavi edilebiliyor olması nedeniyle e, rahim ağzı kanseri önemli bir halk sağlığı ve kadın sağlığı problemi. Ülkemizde her yıl iki bin ile iki bin beş yüz arasında kadın rahim ağzı kanseri tanısı almaktadır ve bu yeni tanı alan kadınların çoğunu maalesef daha önce tarama testini yaptırmamış kadınlar oluşturmaktadır. Rahim ağzı kanseri nedenine gelecek olursak yüzde doksan dokuz nedeni H P V, H P V adlı virüs. H P V iki yüzden fazla çeşidi mevcut ve bunların yaklaşık kırk tanesi genital bölgede enfeksiyonlara yol açabilmektedir. Bu kırk virüsten on beş tanesi ise genital e, kanserlere, rahim ağzı kanserine yol açabilmektedir. Hastalarımızın aslında en çok kafasını karıştıran nokta ise burası. Kadınlar hayatlarının yüzde, kadınların yüzde yetmiş ile seksen hayatlarının belli bir döneminde H P V ile enfekte olmaktadır. E, H P V'nin vücuttaki doğal seyrine bakacak olursak yüzde doksan iki yıl içerisinde vücudun kendi bağışıklık sistemi içerisinde tamamen temizlenebilmektedir. Geriye kalan yüzde onluk kısmı ise beş ile on beş yıllık bir süreçte önce rahim ağzı kanseri öncesi lezyonlara, ardından kansere yol açabilmektedir. Bizim tarama yöntemleriyle asıl yakalamak istediğimiz ve tedavi etmek istediğimiz bu öncül lezyonlar. Rahim ağzı kanseri e, sebebi olan H P V'den korunmak mümkün mü? Evet, korunmak mümkün. H P V'nin bir aşısı mevcut. on bir ile on iki yaş arasındaki kız çocuklarına, hatta erkek çocuklarına bile yapılabilmektedir. Daha önce aşı yaptırmamış on üç ile yirmi altı yaş arasındaki ergenler ve yetişkinler bu aşıyı yaptırabilir. yirmi altı yaşından sonra aşının etkinliğinde azalma görülmekte ama yine de bu aşıyı biz hastalarımıza önermekteyiz. Ee, peki tarama yöntemlerine bakacak olursak hangi tarama yöntemleri var? İki çeşit tarama yöntemimiz var. Birincisi H P V testi, ikincisi ise simir testi. İki test de gayet basit ve ağrısız testlerdir. H P V testi otuz ile altmış beş yaş arasındaki kadınlara KETEM'de beş yılda bir önerilmektedir. Simir testi ise hastanemizde uygulanabilmektedir. Negatifleri durumda H P V'de beş yılda bir, simirde ise üç yılda bir tarama testi yapılabilmektedir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.